Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 5. sınıfımızın son ünitesi olan devre elemanlarının ikinci bölümüyle devam edelim. Şimdi basit bir elektrik devresinde olması gerekenlerden bahsetmiştik. Nelerdi bunlar? Ampul, pil, anahtar ve bağlantı kablosuydu. Ama bir de bizim bu ampulün parlaklığını etkileyen bir değişkenlerimiz var. Onlardan bahsedeceğiz. Onun öncesinde bilimsel araştırma süreci dediğimiz bir durumumuz var. Biliyorsunuz ki bilim insanları çevresindeki olaylara karşı çok meraklıdır. Bu konuda kendisine sorular sorar, kendince cevaplar verir, verdiği cevapların doğruluğunu sınar, bunları dener ve bu şekilde bilimsel bilginin gerçekliğini ispatlamış ve bilimsel bilgilere ulaşmış olur. Peki bu araştırma süresince ne yapması gerekiyor? Öncelikle bir soru sorması gerekiyor. Ne yapmak istediğine dair. Daha sonra bu sorusuyla ilgili bir hipotez kurması gerekiyor. Ben böyle böyle yaparsam böyle böyle bir şeye ulaşabilir miyim acaba diye. Ya da ben ampulün parlaklığını arttırmak istiyorsam ne gibi bir şeyler yapabilirim diyecek. Sonra bu düşündüklerini deneyler yapacak. Deneyler yaptıktan sonra bir sonuca ulaşıp buradan bir vardığı sonucun cümlelerini yazacak. Ve en sonunda bunların tamamını birleştirip bir rapor yazacak. Şimdi ne demiştik? Bilim insanı deney yaparken deneyinde herhangi bir değişkenin etkisini gözlemler. İşte deneyi yapan kişinin deneyinde değiştirdiği, yani kurduğu düzenekler arasındaki farklı olan değişkene biz bağımsız değişken diyeceğiz. Ne dedik? Bizim değiştirdiğimiz değişkenlere. Bağımsız değişkene bağlı olarak değişen bir başka deyişle gözlemlediğimiz deney sonuçlarına ise biz bağımlı değişken diyeceğiz. Bağımlı dedik, yaptığımıza bağlı olan değişken diyoruz. Deney düzenekleri arasında aynı olan, yani sabit tutulan durumlara da biz sabit tutulan veya kontrol edilen değişkenler diyeceğiz. Şimdi bağımsız ve bağımlı değişkenin mantığını çok iyi anlamamız gerekiyor ve diğer 6, 7, 8'lerde bile bu konuda zorlanmamamız gerekiyor ve bununla ilgili çok aşırı soru geliyor. Bir daha bakalım. Şimdi bağımsız değişken dediğimiz bizim değiştirdiğimiz, yani olaya neden olan şeyler. Bağımlı değişken ise bizim bu yaptığımıza bağlı olarak değişen sonuç. Yani bir nevi bizim için sonuç olandır. Bir de bizim bu deneyi yaparken hiç değiştirmediğimiz, hep aynı kalan değişkenlere ise biz sabit tutulan veya kontrol edilen değişkenler diyeceğiz.
Mesela şöyle bir baktığımız zaman basit bir elektrik devresinde ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı azalır diyoruz. Öncelikle neden olduğunu bir söyleyeyim. Elimde benim bir tane enerji veren bir pilim var. Eğer ki sen bunun ampul sayısını arttırırsan ne yapacak? Enerjin bir nevi bölünecek. O yüzden ampul parlaklığın azalacak. Peki burada bizim bağımsız değişken dediğimiz durumumuz ne olacak? Bağımsız değişken neydi? Bizim değiştirdiğimiz. Biz burada kimi değiştirdik? Ampul sayılarını değiştirdik. Bağımlı değişken neydi? Bundan etkilenen yani sonuçtu. Biz ampul sayısını arttırarak ne yapmıştık? Ampul parlaklığını azaltmıştık. Bu da bizim bağımlı değişkenimiz. Kontrollü değişken yani sabit tutulanlar nelerdi? Piller sabit, kablo sabit, anahtarlar yine sabit diyoruz. Basit bir elektrik devresinde pil sayısı artarsa ampul parlaklığı artar. Şimdi bir tane pil iki ampul varken burada ne oldu? Pil sayısı artınca enerji fazlalaştı. Fazlalaştığı zaman ise ampul parlaklığı ne yapacak? Artacak. Benim bu durumda arttırdığım yani bağımsız değişkenim, bizim yaptığımız, değiştirdiğimiz olayımız ne? Pil sayısı. Bundan pil sayısından etkilenen kimdi? Yani buna bağlı olarak değişen kimdi? Ampul parlaklığımız. Peki kontrollü değişken yani sabit tutulan değişkenlerimiz neler? Ampul sayımız 2 tane sabit, anahtarımız bir tane, kablomuz zaten bir tane mevcut. O yüzden diyoruz ki bağımsız değişken dediğimiz bizim değiştirdiğimizdir. Bağımlı değişken ise yaptığımıza bağlı olarak değişendir. Kontrollü değişken ise düzeneklerde hep hep aynı kalan değişkenlere de biz ne diyoruz? Kontrollü değişken veyahut da sabit tutulan değişken diyoruz. Hemen bir bakalım. Mehmet ve Uras birlikte basit bir elektrik devresi deneyleri yapmak istiyormuş. Bunun için de aşağıdaki 3 tane devreyi kuruyorlarmış. Mehmet diyormuş ki ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı azalır hipotezini, Uras ise pil sayısı artarsa ampul parlaklığı artar hipotezini test etmek istiyormuş. Mehmet ve Uras hangi iki düzenekleri seçmelidir? Şimdi bakalım Mehmet ne istemişti? Ampul sayısının artmasını istemişti. O zaman ne olması gerekecek? Diğer değişkenler aynı kalması gerekecek ve ampul sayısı artması gerekecek. Bu durumda da ampul parlaklığı azalacak. Baktığım zaman 2'ye 1, 2'ye 2, 1'e 1. O zaman ben pil sayılarını aynı seçmem lazım. O da nerede? 1 ve 3'te. Bakıyorum. 3'te bir taneyken 1'de 2 tane. Evet, tam da istediğim bu. O zaman Mehmet kimi seçmek zorunda? Birinci ve üçüncü düzeneği seçmek zorunda.
Uras da demiş ki pil sayısı artarsa ampul parlaklığı artar demiş. O zaman ne yapmam gerekecek? Ampulleri sabit tutup pil sayılarını arttırmam gerekecek. Ampullerim aynı, pil sayım artacak. O da nerede? 1 ve 2'de. Konularımız bu kadar ve 5. Sınıfımızın bütün konularını böylece bitirmiş olduk. Sorularımızı güzelce önce tekrar edip sonrasında çözüyoruz ve kendimize çok iyi bakıyoruz.